Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den yepyeni set görüntüleri getirdim. Sevilen oyuncularımızın Yalı Çapkını dizisinin setinden muhteşem görüntülerini getirdim. 18. bölüm çekimlerinden muhteşem görüntüleri gelen Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir ellerinde senaryolarını tekrarlayarak odada dolaşıyorlar. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in muhteşem set görüntülerini sizler için getirmeye devam ediyorum. Sevilen çiftimizin dizi setinde çalışmaları devam ediyor. Yoğun çalışan Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in yepyeni görüntülerini sizler için getirdim. Eğer sizler de Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den yepyeni videolar ve muhteşem kareler görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Sizler için Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den yepyeni görüntüler getirmeye devam edeceğim. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Hoşça kalın, iyi seyirler.